Ben geçtim dedim. Cem sen de. Kenan Beren Cem sen de. Ben geçtim.
Cem Bey nasılsınız?
Sağ ol abicim.
Buyurun.
Bir saniye. Cem Bey biz ikiye ayrıldık, sorun yok.
Yok yok hayır. Lütfen buyurun.
Fotoğraf alalım önce.
Kültür sanat.
Beraber bir fotoğraf alalım.
Beren Hanım, Cem Bey, Kenan Bey. Buradayız. Az biraz daha geri gel. Volkan biraz daha geri.
Geldim abi.
Bendesiniz şimdi. Hadi buyurun. Efendim, ellinci yıldayız.
Kolay gelsin. Kenan Bey nasılsınız?
Şahaneyiz. Çok özel bir gece. İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın ellinci yılı.
Evet, İ K S V'nin ellinci yılı.
Ee, ülkemizin sanat damarlarının en önde, önde gelenlerinden, e, hepimiz için nefes, hepimiz için ilham veren muhteşem projeleriyle elli yıldır hizmet veren bu vakfı tebrik ediyoruz.
Yani İ K S V gerçekten hepimizin hayatında çok önemli. Çok bir sürü e, organizasyona, bir sürü konsere İ K S V sayesinde yıllarca katıldık. O yüzden biz de bu özel gecelerinde onlara destek olmak, yanlarında olmak istedik. Keyifli bir gece olacak, çok güzel bir konser olacak. Öyle. Siz de geldiniz.
Kenan Bey, konser demişken siz de geçtiğimiz hafta açık hava konserleri başlattınız, artık yaz geldi.
Hadi, evet, hayırlı olsun.
Nasıl geçti? Nasıl bir konserdi?
Müthişti. Herkes çok eğlendi. Çok özlenmiş. Gerçekten artık toplu konserlerde olmak, dans etmek. E, kaç senedir insanlar pandemide evlerinde maalesef tutsak kaldılar. E, bütün o deşarj olma e, süresi iki saat, iki saat boyunca herkes resmen bir terapi gibi e, eğlendi, neşelendi. Çok mutlu olduk biz de. Çok güzel bir konserdi.
Evet, artık daha çok göreceğiz sizi açık havalarda.
Evet, şimdi başlıyor artık.
Nasıl Planınız neler?
E, hemen işte yarın Bursa konserimiz var. iki üç gün sonra Antalya'da olacağız. E, sonra bir trafiğimiz yoğun.
Beren Hanım'ın albümü ne zaman çıkacak? O da stüdyoya girmişti en son.
Artık tarih açıklayamıyoruz. Hazır olunca.
Hani en ayrıntı ayrıntısına kadar inceliyorsunuz ve sık dokuyorsunuz ama sevenleriniz de bekliyor sizden böyle bir şey.
Bekliyorlar ama mutlu olacaklar bence. Beklediklerine
Az, az mı kaldı onu öğrenseydik.
Ya gerçekten
teşekkür ederim.
Bendesiniz.
Efendim buradayız.
Burayı boş bırakın kardeşim.
Detay alalım.
Kenan Bey bendesiniz. Beren Hanım bendesiniz.
Efendim buraya bakabilir miyiz? Çok
Biz de biz alalım.
Buraya bakalım.
Kolay gelsin.
Yeni dizi projeniz olduğunu duymuştuk.
Kıvanç Bey'le tekrardan on üç yıl aradan sonra.
Evet evet.
Onun çekimleri ne zaman başlayacak ya da başladı mı?
Ya şimdi gerçekten öyle açıklamalar yapamıyorum. Çok teşekkürler.
Peki hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Volkan dönmüyormuş.
Dışarıya.
Ben geçtim de.
Benim ikinci.
Ben geçtim.
Cem Bey nasılsınız?
Sağ ol abicim.
Buyurun. Hadi. Biz konuşalım.
Ben
İ K S V'nin ellinci yılının neler söyleyeceksiniz?
Lütfen buyurun.
Fotoğraf alalım.
Kanka alttan tut da şöyle.
Tamam. Sanat deyince.
Beraber bir fotoğraf alalım.
Buradayız.
Abi biraz daha geriye. Volkan biraz daha geriye.
Bak şu. Bendesiniz şimdi. Hadi buyurun. Efendim ellinci
Teşekkürler.
Özgür sen bendesin.
yıldayız.
Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz Emre? Hemen konuşalım. İ K S V'nin ellinci yıl dönümü.
Ben ge- geldim de mi bu ikinci geçişim?
Ya biz görmedik o yüzden.
Ha.
Nasıl, neler yapıyorsunuz biraz bahsedelim.
Çok iyi, çok
Her şarkılara tepkiler nasıl?
karışık.
İşte bir kısım beğendi, bir kısım beğenmedi.
Gayet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Çok normal. Çok normal. Çok normal. Alışıyoruz biz.
Ya bu, bu, bu kötü yorumlar sizi etkiliyor mu hani?
Tecrübeliyiz.
İlerideki işte senaryolarınıza, yapacağınız filmlerde falan.
Hayır, hayır. Etkilemez. Etkilemez.
Rüya Hanım'ı sorsaydık, birliktelik de kısa sürdü galiba. Birliktelik kısa sürdü galiba Rüya Hanım'la. Aman aman aman. Onlara gerek yok.